Herkese merhabalar, Çiğdem Gönen ben. Farkında mısınız? Lüks kavramı değişiyor. Her sektörde bunu gözlemlediğimiz gibi gayrimenkul sektöründe de bu değişim dikkat çekici. Lüks, lüks konut artık kişinin istek ve ihtiyacının konforla buluştuğu projelerde kendini çok net hissettiriyor ve talep de bu yönde değişiyor, gelişiyor diyebiliriz. İstanbul'da, tüm dünyada bu değişimi gözlemleyebilirsiniz. Neredeyim? Kempinski Residence Balmumcu. 194 brüt metrekarede dairemizi gelin beraber gezelim. Tavan yüksekliğine dikkat ediniz. Biraz da daire planına bakalım. Salon arkamda geniş, çok keyifli bir balkon alanı var. Güzel bir antre. Sağda 16 metrekare nette bir mutfak. Solda, bana göre tarif ediyorum yönü, benim solumda ortak bir banyo ve iki oda. Sağda birinci oda, şu anda da girişi yaptığımız ebeveyn odası. Banyolu ve giyim bölümlü daire sizi bekliyor. Kempinski deyince aklınıza ne geliyor? Avrupa'nın en köklü markalarından olan Kempinski neler hissettiriyor size? Lüks, konfor, prestij, kişiye özel hizmetler, bir hizmet kalitesi, standardı ve birçok şey. Bunları hayatınızda hissetmek istiyorsanız beni arayabilirsiniz.